Evet, burada ters trigonometrik fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Ee, burada mesela sinüs fonksiyonunun ters fonksiyonunun arcsinüs fonksiyonu olduğunu, işte kosinüsün arc kosinüs, tanjantın arc tanjant, kotanjantın da aynı şekilde arc kotanjant olduğunu onları göreceğiz. Ee, ve bunların tanım aralıkları, görüntü kümeleri nelerdir, işte nasıl değer alıyorlar, bunların hepsiyle ilgili konu anlatımımız olacak. Toplam altı tane soru. Bundan sonra da kazanım testlerimiz olacak bu soruyla ilgili. En sonunda da ösym tarzı testlerimiz zaten mevcut. Şimdi arkadaşım sinüs fonksiyonu normalde hani bizim bir fonksiyon tersini alabilmemiz için birebir ve örten olması gerekiyor. E, sinüs fonksiyonunun geneline baktığımız zaman e, belli bir aralıkta birebir ve örtenlik var. İşte o birebir ve örten olduğu aralıkta bunların tam ters fonksiyonları yani arkları tanımlayacağız. Ve sadece o aralıktaki değerlerine bakacağız. Diğer değerlerine bakmayacağız. Şimdi eğer ben sinüs fonksiyonunu eksi doksan ile artı doksan arasında alırsam alacağı değerler eksi bir ile artı bir arasında değerler alır. O zaman işte arcsin fonksiyonu da tam tersi. Yani e, şu kısım arcsin fonksiyonunun tanım kümesi, bu kısım ise e, bunun arcsin fonksiyonunun görüntü kümesi olacak. Görüntüler bu aralıkta olacak. Ya dikkat ediyor musun? Görüntüler burada ne? Görüntüler pi'li, yani derece cinsinden, yani radyan cinsinden verilmiş. Peki tanım kümesindeki ifadelere bakıyor musun? Sayı. Yani biz burada ne yapıyoruz? Sayıları e, dereceye ya da radyana götürmeye çalışıyoruz. E, durum bu. E, sinüs fonksiyonunda ne yapıyordum? Ben dereceyi alıyordum, sayıya çeviriyordum. O zaman buralarda ise, arklarda ise sayıyı alıp dereceye çevireceğiz. Bunların tanımlı olduğu bölgeler var arkadaşlar. Onlara dikkat edelim. Şimdi mesela arc, arcsin fonksiyonunu şu şekilde tanımlayabilirim. Arcsin fonksiyonu ya da şuraya çizsem daha güzel olacak. Şimdi arcsin fonksiyonu biz sadece birinci ve dördüncü bölgede alacağız arkadaşım. Tamam mı? Bunu da mutlaka sen kitabında çiz, orada dursun. Şimdi eğer e, ifademiz bize verilen ifade alfa ise burada alacağım. Yoksa eksi alfa diyeceğim. Yani onları birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Mesela diyelim ki sonuç ya da şimdi şuradan biraz bahsedebilirim sana. Mesela bana şunu soruyor. Arcsin diyelim ki bir bölü ikiyi soruyor. Sadece burada biraz bahsedelim. Sonra diğer konu anlatımı kısmında var zaten sorular bolca. Şimdi arcsin bir bölü iki nedir? O zaman ben şu soruyu soracağım ona. Ya sinüs ne zaman bir bölü iki olur? otuzda. O zaman arcsin bir bölü iki otuz derecede, yani pi bölü altıda. Peki acaba bu arcsin e, eksi bir bölü iki hangi aralıkta olur? E, yani değeri ne olur bunun eksi bir bölü iki olunca? Şimdi arkadaşım biraz önce Aslında sinlerde bir bölü iki olurken biz direkt otuz dedik ama yüz ellide de bir bölü iki oluyordu. Olmaz işte. Sadece birini alacağım. Onun için tanımlı olduğu bölge hani yukarı kısmında düşündüğüm zaman sinüsün artı olduğu kısımlarda ya birinci ya ikinci bölgede. Biz birinci bölgeyi alacağız. Tamam mı? O şekilde tanımlamış çünkü arc, arc e, sin fonksiyonu. E, neden? Çünkü birebir ve örten olacak ya, iki değere gidemez. Onun için. Şimdi mesela diyelim ki arcsin eksi bir bölü iki. Normalde düşünüyorum şimdi sinüs nerede eksi? Üçüncü ve dördüncü bölgede eksi. O zaman biz bir tanesini alacağız. Hangisini alacağız? Dördüncü bölgeyi alacağız. O zaman normalde sinüsün bir bölü iki olduğu değer kaç dereceydi? O otuz dereceydi. O zaman ne yapacağım? Dördüncü bölgede olduğu için eksi otuz diyeceğim. Onun için ben buraya artı alfa, eksi alfa şeklinde yazdım. İşte bunun da cevabı eksi pi bölü altı olacak. Yani biz e, o zaman şöyle düşünelim. Bize verilen aralıkta e, işareti sinüsün artıysa birinci bölgede, eksi ise önüne eksi koyup dördüncü bölgede alacağım. Bu kadar, başka bir şey yok. Onun için burada eksi pi bölü iki ile artı pi aralığında tanımlı arcsin fonksiyonu. Arkadaşım bunun aynısı benzeri, o da arctanjant fonksiyonudur. Arctanjant fonksiyonu tabii şuralarda açık aralık eksi pi, yani burada mesela dikkat ediyor musun şu tanımda? Eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki açık aralığı. Evet, burada da artı alfa eksi alfa alacağım. Buradaki mantık da yine arcsindekinin aynısı. Şimdi e, kosinüs fonksiyonlarında ne yapacağım? Tabii burada biz arc tanjantı bahsettik. Kosinüs ve e, arc kosinüs, arc kosinüs fonksiyonunda ya da arc kotanjant fonksiyonunda da şöyle bir şey. Arc kotanjantta yine grafiği çizdim ama buralarda e, açık aralık olacak. sıfır ile pi aralığında açık aralık olacak. Diğerinde bak şunu da üstüne ya da yanına arc kosinüs fonksiyonu yazalım. Şu da arc kotanjant fonksiyonu. E, burada da arkadaşım şöyle yapacağız. Bize bir açı verildiği zaman e, diyeceğim ki şuna, şunları alfa diyeyim. Çünkü o şekilde alfa diye başladık. Evet. Şuraya da alfa diyelim. O zaman bize verilen bir açı e, artıysa birinci bölgede alacağım. Eğer açı eksi ise normalde kosinüsün eksi olduğu iki ve üç ya, ikinci bölgede alacağım sadece orada tanımladıkları için. Yani yüz seksenden çıkartacağım. Bu arc kotanjant için de geçerli. Açı pozitifse birinci bölgede alacağım. İkincide ise de birinci bölgedeki gibi düşünüp eksi olduğu zaman yüz seksenden çıkartacağım. İşte bunları göreceğiz birazdan. Tanım aralıkları bunun için verilmiş. Peki şimdi örneklere geçelim. Örneklerde görelim bunları. Evet, şimdi arcsin bir bölü iki. Şimdi diyorum ki e, biz normalde artı olduğu zaman arcsin de bu bölgede alacaktık. O zaman birinci bölgede. O zaman soruyorum yani sinüs nerede bir bölü iki olur? İşte sin otuzda bir bölü iki olur. O zaman diyeceğim ki bunun karşılığı otuz derece. Tabi biz bunu derece değil de radyanlı yazmayı tercih ediyoruz. Yani şık cevaplarda da cevap anahtarlarında da soru bankalarında da hep radyanlı olacaktır genelde. Bu da pi bölü altı radyan olacak sevgili arkadaşım. Artı bir bölü iki olduğu için. Sin otuz bir bölü iki, arcsin bir bölü iki otuz derece. Yani birbirinin tersi aslında. Onu da şöyle bir bahsedelim fonksiyon mantığıyla.
Yani şu mesela diyelim ki sinüs x'in e, fonksiyonu, bu ise tersi ise arksin fonksiyonu. Şimdi e, şuna f fonksiyonu diyelim. O zaman bu da f'in tersi fonksiyonu olacak. O zaman biz f fonksiyonunda normalde otuz derece pi bölü altı yazdığımızda bir bölü ikiye götürürken şimdi arksin bir bölü iki de kime götürecek? Pi bölü altıya götürecek bana. E, o zaman biz bundan sonra şöyle bir şey diyebiliriz. Mesela diyelim ki sin otuz eşittir bir bölü iki ise o zaman şunu diyebilirim. Arksin o zaman bir bölü iki de otuz derecedir. Yani bunun gibi soruları pratik yoldan çözüp geçeceğiz sevgili arkadaşım. Geldik ikinci soruya. Arc cos eksi bir. O zaman soruyoruz kosinüs nerede eksi bir olur? Bunları lütfen arkadaşlar o değerleri daha önce anlatmıştık. Hani otuz, altmış, kırk beş, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış bunları bilmen lazım. Bunları mutlaka önceki videolardan bul, önceki anlatımlardan bul. Onlara mutlaka çalış, tamam mı? Bunları tıkır tıkır bilmen lazım ki kitaplarda da hızlı hızlı soru çözesin. Şimdi kosinüsün eksi bir olduğu yer yüz seksen derece. Orada da tanımlıydı. O zaman bunun sonucu pi olacak. Kosinüsün bir bölü iki olduğu yer diye soruyoruz. Kosinüs nerede bir bölü iki? Kos altmışta bir bölü iki. O zaman bu da altmış derece olacak. Yani pi bölü üç olacak arkadaşım. Bunları topla diyor bana. Toplarsam da ne buluyorum? dört pi bölü üç buluyorum. Bu şekilde cevabımız dört pi bölü üç olacak. Evet, geldik üçüncü örneğe. Şimdi arkadaşım burada hemen şöyle bir hatırlatma yapayım sana. Bak bu grafikleri sürekli çiz, olur mu? Böyle unutmazsın, iyi olur. Şimdi bu yukarıdaki çizdiğim arktanjant fonksiyonunun tanımlı olduğu aralıklar. Arktanjant x fonksiyonunun, bu ise alttaki ise arkkotanjant x fonksiyonunun tanımlı olduğu aralıklar. Şimdi arktanjant eksi bir demiş. Biz ilk önce arktanjant bir olsaydı ne olurdu? kırk beş olurdu değil mi? O zaman biz artıysa burada, eksi ise burada alacaktık. O zaman eksi kırk beş diye yazmam lazım bunu. Yani eksi pi bölü dört oluyor burası. Şimdi kotanjantın artı olduğu, eksi olduğu yer burası. O zaman normalde kotanjantın bir olduğu yer kırk beş dereceydi. Biz ne demiştik anlatımda? yüz seksenden çıkart. O zaman yüz seksenden kırk beş çıkarırsam buradan da üç pi bölü dört gelir. Yani buraya da o zaman üç pi bölü dört yazıyorum. yüz seksenden kırk beş çıkarttım. Pi eksi pi bölü dört. Oradan üç pi bölü dört. O zaman bunun ikisini toplayalım. E, toplarsam da iki pi bölü dört. Yani buradan da pi bölü iki geldi sevgili arkadaşım. Evet, dördüncü örnekte şimdi bir fonksiyon mesela f fonksiyonuyla f'in tersi fonksiyonunu düşünsene. Şimdi f ile f'in tersi ne oldu? Bileşke fonksiyonundan dolayı götürdü. Geriye x kaldı gibi düşünebilirsin. Onun için burada sinüs ve arksin fonksiyonları birbirinin tersi olduğu için yukarıda eksi bir bölü üç kaldı. Sonra yan tarafa bakarsam orada da buna eksi bir bölü üç yazdım. Tanjantla arktanjant birbirinin ters fonksiyonları orada da götürdü. O zaman geriye ne kaldı? iki kaldı. iki eksi bir bölü üç oldu. iki kere üç altı, bir çıkarttım. beş. Buradan da sorumuzun cevabı beş bölü üç geldi.
Evet, şimdi bu soru tiplerinde de şunu yapıyoruz. Mesela ben buraya x diyeyim. O zaman diyeceğim ki arctanjant üç bölü dört eşittir x olsun. Her iki tarafın tanjantını alıyormuşsun gibi düşün. Tanjant x eşittir üç bölü dörttür o zaman. Arctanjant ya da böyle bir hızlı işlem yapabilme olsun bunlarda, olur mu? Mesela arctanjant üç bölü dört x ise o zaman tanjant x eşittir üç bölü dört mantığıyla, ters fonksiyon mantığıyla gidebilirsin. Şimdi arkadaşım biz tanjant x'in üç bölü dört olduğunu biliyorsak o zaman ne yapacağız? Bir tane dik üçgen çizeceğiz. Buraya x açısını yazacağım. Şuraya üç, şuraya dört, şuraya da beş diyeceğim. Benden ne istiyor? Benden sinüs x fonksiyonunu istiyor. E o zaman sin neydi? Karşı bölü hipotenüs. Evet, karşı bölü hipotenüs yaptığım zaman üç bölü beş değerini buluyorum sorumuzun cevabını. Evet, geldik şimdi altıncı örneğe. Sevgili arkadaşım burada e, fx eşittir arcsin iki x eksi üç şeklinde tanımlanan bir f fonksiyonunun en geniş tanım kümesini soruyor bana. Şimdi normalde e, şöyle bir şey diyelim. Sinüs x eşittir mesela sinüs alfa eşittir x ise, yani burada sinüsün aldığı değerler, değerler kümesi eksi bir ile artı bir iken o zaman demek ki arcsinüsün tanım kümesi eksi bir ile artı bir oluyor. O zaman bunun tanım kümesi nedir arkadaşım? Eksi bir ile artı bir. O zaman içine yazdığım fonksiyon yani iki x eksi üç fonksiyonu eksi bir ile artı bir arasında değerler alması lazım. Çünkü sinüsün değeri arcsinüsün tanım kümesi oluyor. Ya da videonun başında bunun tanımını vermiştik değil mi? Tanım kümesinde ne vardı? Eksi bir artı bir kapalı aralığı vardı. O zaman demek ki bu arcsinüsün içine yazdığı şey eksi bir ile artı bir arasında değerler alacak. O zaman her tarafla üçü topluyorum. üçü topladığım zaman burası iki oldu. Evet, burası da iki x oldu. Burada da üç ile topluyorum. dört oldu. Her tarafı ikiye böldüm. O zaman x bir ile iki arasında değerler alıyor. En geniş tanım kümesi o zaman bir ile iki arasında değerler olur sevgili arkadaşım. O zaman şöyle diyelim, tanım kümesi eşittir bir kapalı iki kapalı diyoruz.